Aslında anı ya.
Evet.
Çocuklarımla izlerim ileride.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma tekrardan hoş geldiniz. Bugün Defne ile olan ikinci videoma.
İkinci mi?
Evet.
20. falan.
Hayır. Attım ya YouTube'a.
YouTube'dan izlemek
Arkadaşlar.
YouTube'a lütfen böyle bir şey atmamış ol. Yani YouTube üzerinden böyle bir şey görmek istemiyorum.
Arkadaşlar bana kötü davranıyor. Evet arkadaşlar, hatırlıyor musunuz?
Gizem aslında çok iyi davranıyorum ama o beni yanlış anlıyor. Bu arada bugün okul boş. Final haftası olmasına rağmen.
Evet.
Neden böyle ki?
Çünkü saat geç. İki buçuk, iki buçuğa sınav koymuşlar.
Aa, doğru. Saat geç.
Ay, sınavın nasıl geç? Ya kaç soru sormuş? 70'e yakın soru sormuş. 45 dakika şey veriyor. Biz bir de geç kaldık.
Gizem bir şey yap.
<laughs> Ayıdan korktu. Korkma, bir şey yapmaz sana. Neyse arkadaşlar, sonra neydi? Ha, 70'e yakın soru sormuş. Sonra gitmiş bir de 45 dakika vermiş. Utanmadan. Canım hocamız. Ay.
Bir de ek süre istedik. Ek süre de 2
2 dakika. <laughs> Ben 2 dakika önce verdim bu yüzden, biliyor musun? Al 2 dakikanı da.
Al 2 dakika. İnsan 10 dakika falan veriyor. 2 dakika süre Patladım yani.
Hadi veriyorum dedi, tamam mı? 2 dakika ama sadece. Ben de çok komikti. Ama ben yine yetiştirdim. Geç kalmamıza rağmen optiği falan yetiştirdim yani.
Evet. Ona rağmen yetiştirdim.
Okeydi. Neyse arkadaşlar. Bugün böyle bir gün, yemek yemeye geldik Yaşam Merkezi'ne. Yaşam Merkezi bizim okulumuzun merkezidir.
Bunları YouTube'da görecek olmamı aşamıyorum.
Bu kızın suratına dik dik. Ah, bu sefer ben çıktım. <laughs> Atkılarım. Bak. Yürü buradan yürü. Arkadaşlar pişti olduk sürekli insanlarla.
Ve Melisa sayesinde güzel bir yer keşfettik.
Evet. Buradan Melisa'ya selamlar.
Evet, selam.
O benim YouTube kanalımı biliyor ve izliyor.
Ben de biliyorum ama izlemek istemiyorum kendimi o şekilde.
Üzücü.
Üzülme.
Evet, yemek yiyeceğiz, hadi bay.
Bay bay.
<laughs>